Selam dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bugünkü konumuz tüm arıcılarımızın karşılaşmış olduğu elimizde olmayan sebeplerden dolayı arı kayıplarından bahsedeceğiz. Eğer dikkat ederseniz elimizde olmayan sebeplerden dolayı diye söyledim. Çünkü e, zamanında ve e, düzenli yapılan bakımlarda arı kayıplarının çok aza indirgenmesi söz konusudur. Fakat bazen de elimizde olmayan sebepler vardır. Ben bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bunlar da mevsimsel olan değişimlerdir ki son zamanlardaki arı kayıplarının en büyük sebepleri bunlardır. Bunlara yapabileceğimiz bir şey yok fakat bazı tedbirler alabiliriz. Bu tedbirlerden bahsedelim istiyorum. Öncelikle bunlara geçmeden önce çevremizi iyi tanımamız gerekiyor. Çevremizdeki doğal olayları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kendimizi olası olan hava durumlarına karşı hazırlık yapmamız gerekiyor. Bunu yaparken de arılarımızı koyacağımız yerleri çok iyi bilmemiz lazım. Yani şöyle, kış ayında biliyorsunuz anı hava sıcaklıkları olmaktadır ki bunu biz iki bin yirmi senesinde yaşadık. Aralık ayındaki aniden gelişen hava olayları Aralık ve e, Kasım ve Aralık sonundaki sıcak havalar arılarımızı kandırarak ve etraftaki çiçeklerin polen açmasından dolayı ki bu Karadeniz bölgesinde e, fındık ağaçları çiçek açmaya başladılar ve fındık ayaklarını, çiçeklerini, polenlerini taşırken arılarımız, giden arılarımız geri dönmedi ve arılarımızın biliyorsunuz ömürleri kanat çırpma sayısına göre değişmektedir. Kanat çırpma sayısına göre değiştiği için ana arı yumurta atmamaktadır. Tabi biliyorsunuz e, kış ayına girildikten sonra ana arı dışarıdan herhangi bir polen akışı ya da havaların soğumasını kendilerinin yetenekle bunu anlayabiliyorlar ve yumurta atmıyorlar. Atmadıkları için de dışarı çıkan arılar ya bir şekilde hava soğumasına dayalı olarak geri gelmiyor ya da e, gelip çalıştıklarından dolayı kanat çırpma sayılarını arttırdıklarından dolayı ölüyorlar ya da e, çalıştıkları için bal tükettiklerinden dışarı çıkıp su içtiklerinde aniden soğuk bir e, havayla karşılaşıyorlar ve arılarımızda ölümler meydana geliyor. Tabii bu durum arılarımızın ve kovanlarımızın sönmesine de en büyük etkenlerden biridir ki bu, bu sene bizim yaşadığımız durumda bu. Bu şekilde olunca, nüfus azalınca ana arı ölümleri meydana gelmektedir. Yani yeteri miktarda ana arı ısıtılamadığından dolayı ya da ana arı çalışmaya giden arılar dışarı çıktıklarından dolayı içerideki mevcut e, olan hava sıcaklığı tam olarak sağlanamadığı için, ki bu hava sıcaklığı otuz altı derece olmak zorundadır. Arılar da dışarı çıkıp çıktıklarından dolayı ana arı ısıtamıyorlar ve dışarıdan geldiklerinden dolayı bazen de kovana ulaşamıyorlar. Bu durum söz konusu olunca ana arı yeterince ısıtılamıyor ve ana arı bir şekilde de yumurta atıyor. Yani biz e, Ocak ayında ana arının yumurta attığını gördük. Çünkü bir kovanımız e, şüphelenmiştik, sönmüştü. Kovanın içerisini açtığımız zaman ana arının yumurtladığını gördük. Bu da demek oluyor ki, ki bu sene yaşadık bu durumu. Polen geldiğinden dolayı ana arı bir şekilde yumurtaya teşvik edilmiş ve e, içerideki nüfusun azaldığını da anlayınca ana arı yumurta atmış. Fakat yeteri e, ısı olmadığından dolayı yavrular ısıtılamamış ve yavru çürüklüğüne kalmıştı kovanlar ve ana arı ölmüştü. Ana arı ölünce de içerisindeki hiyerarşiye göre ana arı arıları etrafına toplar ve birbirlerini ısıtırlar. Bu durum olmadığından dolayı, ana arı olmadığından dolayı kovanın içerisindeki arılar dağılmışlar ve ölmüşler. Yani birbirlerini ısıtamadıklarından dolayı ölmüşler. Yani e, şu ana kadar anlattıklarımızın en önemli kısmı, arılarımızı bırakacağımız yer kesinlikle güney tarafta olmayacak arkadaşlar. Çok da kuzey tarafa bırakmayın. Mümkün olduğunca güneşin e, sabahleyin vurduğu yerler, yani sabah e, güneşin saat on on bir arası ya da on bir ile on iki arasındaki yerlere mümkün olduğunca bırakın. Bunu siz kendi bölgenize bakarak tayin edebilirsiniz. Bu şekilde e, çok sabahleyin doğan güneş kovana vurduğundan dolayı arı buna aldanacaktır ve dışarı çıkacaktır. Fakat e, florayı takip ettiğinden dolayı floraya gittiği bölgede soğuk olduğundan dolayı geri dönüşleri çok e, geri dönüşleri olmayacak ve diğer hususlardan biri de arılarımıza sonbahar ayının sonlarında yani vermiş olduğumuz gıdaların önemi. Eğer siz sonbahar ayında, ki biz bunu hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz, mümkün olduğunca arılarının sağımı bittikten sonraki, yani e, işte Karadeniz bölgesinden bahsediyorum. Biz e, Temmuz bittikten sonra, yani Ağustos'un ilk haftalarında bal sağlıyoruz. Eylül ayında şeker verilir ya da kek verilir ama şerbet kış ayına doğru vermiyoruz. Şerbet vermememizin sebebi içerisindeki oranı düzgün şekilde ayarlayamadığınız zaman onları göze balı olarak attıkları için arılar kışın bu oran ayarlanmadığı için bal donmaktadır. Bal donduğu için arılar o balı yiyemiyorlar, kristalleşiyorlar ve kovanın içerisini sövütüyorlar. Onun üzerine konan arı da, yani onun üzerine gelen arı da bazen yapıştığını gördük. Ki ben bunu E, kovanlarını sönen arkadaşların özellikle bunu araştırmak için baktığımda arıların buzlu olan balın etrafında toplandık öldüklerini, yani buza yapıştıklarını gördüm. Bu şekilde olunca kovanın içerisindeki sıcaklık oranı da düştüğünden dolayı ana yeteri derecede ısıtılamıyor. Zaten nüfus kaybı oluyor. Ee, ana arıyı besleyecek bal da dolmuş olduğundan dolayı yeteri miktarda arı beslenemiyor. Ana arı beslenemiyor ve bu şekilde de ana arının yeteri şekilde beslenemediğinden dolayı zayıflıyor ve ölüyorlar. Öldüklerinden dolayı zaten ana arı ölen bir kovanda diğer arıların yaşaması mümkün değil. Zaten bundan bahsetmiştik. Bundan dolayı bu tür gıdalarımızı verirken oranlarını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Ya da bölgenizdeki soğukluğun miktarını ya da eğer eksi derecelere soğuklar düşüyorsa bunu bildiğinizden dolayı mümkün olduğunca şerbet vermemeye çalışın ya da oranını iyi bir şekilde ayarlayın. Çünkü bunlar ilerleyen kış aylarında arılarınızın sönmesine sebep olmaktadır. Arılarımızın nüfuslarını çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Ayarlayamadığımız zaman, yani her zaman bunu söylüyoruz. Kimileri kış ayında, baharda ben bu arıyı sağlam çıkarsa işte şerbet veririm, kek veririm, iyi beslerim, nüfusunu arttırırım deyip mümkün olduğunca nüfus sayılarını azaltarak, yani çerçeve sayılarını azaltarak daha çok arıya sahip olmak için kovanlarını bölmektedirler ki bunu biz gördük. Eğer bu şekilde yaparsanız içerisindeki nüfusun yeterince olmamasından dolayı arı ölümleri ve ana arı ölümleri meydana gelmektedir. Bu şekilde kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Mümkün olduğunca güçlü arılara sahip olmak için nüfuslarının çoğalması gerekmektedir ki içerisindeki sıcaklık ve ana arı korumaları yeteri miktarda olsun. E, bu sene yaşadığımız bir durumdan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi yirmi senesinde Şubat ayında arılarımızı kontrol ettiğimizde günlük yumurtaları attıktan, günlük yumurtaları attıktan sonra ana arı ölümlerini gördük. Ana arılar öldüklerinden dolayı kendilerine bir ana arı çıkarmışlar günlük yumurtadan. Fakat Ocak, Şubat, Mart, Nisan, yani Nisan'dan sonra ana arıların yumurtaya çıktıklarını varsayarsak bu şu Ocak ya da Şubat ayındaki çıkan ana arıların üç ay içerisinde sadece erkek yumurta attıklarını göreceğiz ki bu böyle. Çünkü bu ana arılar döllemediğinden dolayı döllü yumurtadan işçi arı üretmeleri çok zor. Bundan dolayı kovanlarımız sönmektedir. Bunun için bizim ta- sizlere tavsiyemiz, eğer yapabiliyorsanız zor iştir ana arı üretmek. Elinize kesinlikle en az on tane nüfusunuza göre, arının nüfusuna göre ana arı bulundurmaya çalışın. Yani ana arı kovanlarını yapmaya çalışın. Bununla ilgili zaten kanalımda videolarımız vardır. Eğer gerekirse detaylı olarak ana arı üretimiyle ilgili daha detaylı bir videoyu ilerleyen zamanlarda mümkün olduğunca çekeceğim.
Şimdi bu sene bizim yaklaşık olarak sekiz tane bu şekilde arılarımız vardı. Ana arı kaybetmiş, kendisi ana arı çıkarmış fakat ana arı dölsüz bir şekilde dolaşmakta. Böyle olunca da ana arılar erkek yumurtası atacaktır ve kovanlar sönecektir. Bundan dolayı elimizde bulunan ana arılarımızı onlara verdik. Tabi satan kişiler var. Ee, işte bölgemizde bunu yapan e, arıcı arkadaşlarımız var. Ana asat satıyorlar. Yani onlar ruhsatlı ve dışarıya satış olduklarından dolayı. Fakat pahalı olmaktadır. Bundan dolayı eğer yapabiliyorsanız ki bu ana arılara ulaşmanız zordur. E, sizlere ulaşması zordur. İyi bir muhafaza altında olması gerekiyor. Yani sonuçta size posta yoluyla gönderilecek. Bu şekilde gönderildiği zaman da o ana arının ölmesi söz konusudur. Bundan dolayı bu tür satışlar yaparken mümkün olduğunca uzak yerlere değil, yakın yerlere satış yapıyorlar ya da sizin gelip onu almamız gerekiyor. Bu da size bir maliyet demektir. Bundan dolayı bu maliyetlerden kaçınmak için mümkün olduğunca kendi ana arılarınızı kendiniz üretmeye çalışın. Yani çok fazla üretmeyin, üretin demiyorum ama size yetecek kadar ki bunu çok iyi ayarlamanız lazım. Bu şekilde hem kovanlarınızın sönmesi e, daha aza olur hem de kendinizi daha iyi geliştirmeniz ve kovanlarınızı daha sağlıklı bir şekilde e, bal dönemine yetişmenize sebep olursunuz. Arı kayıplarının diğer sebeplerinde şöyle durum söz konusu arkadaşlar. Maalesef ki e, ağaç seçimi çok önemli. Yani ağaç seçimi derken şimdi arıyla ne alakası var diyeceksiniz. Kovanlarımızı yaparken ki kovanlarımızı yapmış olduğumuz ağaçlar çok önemli. Bazı ağaçlar vardır. Soğukları rahatlıkla içeriye geçiriyorlar. Yani kovanlar yeterince ısıtamıyorlar. Bundan dolayı biz ek olarak ya dışarıdan üzerlerini örtüyoruz ki tabi her bölgede istediğiniz ağacı bulamazsınız. Olanı ile kovanlar yapılmakta ve bu, bundan dolayı da dışarısını e, daha iyi bir izoleli şekilde içeriye soğuk girmemesi için kendimiz bir şekilde kapatmalıyız. Yani bu e, sac olabilir, üzerine kapatırken naylon olabilir. E, zaten bununla ilgili videom var. Diş deliklerini kapatarak içeriye e, soğuğun girmemesini sağlayabilirsiniz. Bunu rüzgarın yönüne göre yapabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılındaki arı kayıplarının en büyük sebepleri hava koşullarıdır. Bu sene havalar çok değişkendi. Yani diğer yıllara nazaran bu sene çok değişik bir hava vardı.
E, arıcılık e, yavaş yavaş sanki bilmiyorum çevresel etkenlerden dolayı gitgide biz zorluklar yaşamaya başladık. Etrafımıza barajlar yapılmasından dolayı ve çok aşırı şekilde bir manyetik alandan olmasından dolayı arılar da bundan etkileniyor. Bunlara yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü teknoloji arıları bayağı bir etkileyen bir faktördür. Hava koşulları da buna bağlıdır. Aralık ve Ocak aylarında ben e, birkaç defa hava sıcaklığının bayağı bir arttığını gördüm. Çünkü yirmi iki derece, yirmi üç dereceleri gördük Karadeniz bölgesinde. Hele ki Aralık ayının içerisindeki on gün boyunca havanın sıcak gitmesinden dolayı arıların çalışması, dışarıdan polen getirmesi, bununla ilgili zaten kanalımıza videolar var. Burada orada bir yeterince e, bilgi vermiştik. Yapacağımız bir şey yok. Çünkü takdir ilahi. E, Şubat ayında e, da aynı durum söz konusuydu. Biraz hava sıcaktı. E, Ocak ayında analar yumurta atmaya başlamışlardı. Yumurta attıklarından dolayı Şubat'taki bir soğumadan dolayı, çünkü şu anda havalar bayağı bir soğudu. Tabii biz sürekli olarak soğuk hava olsa iyi. Fakat arı bir şekilde kendini koruyor ama aniden hava soğuyunca içerisindeki nüfusun da azalmasından dolayı yavru çürükleri sebep olabiliyor. Yavru çürüklüğüne sebep olmaması için sizlere şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Arılarımızın son bakımlarını yaparken e, daraltmalar yapmıştık ya da bazı kovanlarımıza daraltmalar yapmadı isek biz bunları altı ile sekiz çerçeve arasında bırakmıştık ve daraltma yapmamıştık çünkü gerek yoktu. Fakat Şubat ayında bakımını yaparken bu daraltmaları yapmamız gerekiyor. Biz sekiz çerçevede ya da yedi altı çerçeve bıraktığımız arılar şu anda üç çerçeve ya da dört çerçeve inmiştir. Bunlara e, ballık ve yumurtlayacakları bir yer bıraktıktan sonraki diğer bölümlere strafor yardımıyla kapatmamız lazım. Çünkü içerisindeki sıcaklığı bir şekilde muhafaza etme, etmeleri gerekiyor. Eğer bu muhafaza etmelerini sağlayamasak ana arı yumurtladığı zaman içerisindeki arı nüfusunun e, içerisindeki arı nüfusunun bunu ısıtamadığı için de yavru çürüklüğü meydana geliyor. Buna vermemek için ve arı kayıplarının olmaması için de bu bakımları yapmamız gerekiyor. Yani videolarımızın hepsinde değiniyoruz. Bakım çok önemli arkadaşlar. Eğer bu işi gönülden yapıyorsanız, her ne şekilde yapıyorsanız, hobi olarak yapıyorsanız, ticaret olarak yapıyorsanız da kazanmak için bir şeyler harcamanız lazım. Hala ben Şubat ayının bakımlarını yapmayan arkadaşları gördüm. Ne beklediklerini bilmiyorum. Çünkü bahsetmiş olduğumuz durumlar söz konusu. Ana arı kayıp, ana arı kayıpları yaşanıyor. Siz Mart ayında açıp baktığınız zaman içeride arı bulamayacaksınız. Çünkü sebebi nedir? Ana arı döllen, döllenmediğinden dolayı erkek arı yumurtası atacaktır. Bunlardan bahsetmiştik.
Bundan dolayı arı kayıplarının olmaması için her zaman bakım şarttır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı bir bilgiler vermeye çalışmışızdır. Biraz uzun olmuş olabilir. Çünkü bu tür bilgileri vermek için kısa kısa bilgiler vermek istemiyorum. Yani uzun videolar izlenmiyor ama eğer buraya kadar gelmişseniz, bu videoyu izlemişseniz sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Tekrardan Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Umarım hayırlı ve uğurlusuyla e, bol kazançlı, bol e, ballı sezonlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.